Her şeyin başladığı yere geri dönüyoruz. Orta Dünya'nın kaderinin belirleneceği son perdeye. Kralın dönüşünde Frodo ve Sam Mordor'un kalbine, Hüküm Dağı'na doğru ilerlemeye devam ediyor. Ama bu yolculuk Gollum'un sinsi planları ve tek yüzükün zihinlerini zehirleyen fısıltılarıyla her zamankinden daha tehlikeli. Frodo yüzüğün ağırlığı altında ezilirken sadık dostu Sam onu korumak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu ikilinin arasındaki dostluk karanlığın ortasındaki tek umut ışığı. Aynı anda Rohan kralı Theoden Gondor'un yardım çağrısına cevap veriyor ve ordusunu Minas Tirith'e doğru yola çıkarıyor. Pelennor çayırlarında tarihin en büyük savaşlarından biri yaşanmak üzere. Sauron'un devasa ordusu Minas Tirith'in kapılarına dayanmışken Gandalf şehrin savunmasını organize ediyor. Aragorn ise ölülerin yolundan geçerek lanetli bir orduyu Sauron'a karşı savaşmaya ikna etmek gibi imkansız bir göreve atılıyor. Çünkü o sadece bir kolcu değil, Gondor'un kayıp kralı Elendil'in varisi. Savaşın ateşi tüm Orta Dünyayı sararken Aragorn, Legolas ve Gimli Mordor'un kara kapılarına dayanarak Sauron'un dikkatini dağıtıyor. Bu Frodo ve Sam'e Hüküm Dağı'na ulaşmaları için son bir şans tanıyacak. Frodo yüzüğü yok etmenin eşiğindeyken son bir kez iradesiyle sınanıyor. Gollum'un müdahalesiyle yaşanan boğuşma yüzüğün kaderini beklenmedik bir şekilde belirliyor. Yüzük ateşe düşüyor ve Sauron'un karanlık saltanatı sonsuza dek sona eriyor. Sonunda kötülük yeniliyor ve barış yeniden sağlanıyor. Aragorn, Kral Elessar olarak taç giyiyor ve Arwen'le birleşerek yeni bir çağ başlatıyor. Yüzük Kardeşliği'nin kahramanları evlerine dönse de Frodo'nun taşıdığı yaralar hiç iyileşmiyor. O da Bilbo ve Gandalf ile birlikte ölümsüz topraklara doğru son bir yolculuğa çıkıyor. Daha fazla film özeti için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.